Would you like to give us speech? Okay, our driver is going to pick up.
Bakayım oğlum ya. Bekle bana bak da. O değil lan, eski Petrescu değil bu.
Konuşacak mısınız abi?
Ya 2 dakika çok iyi olur ya.
Okay, 2 minutes they will ask you something. Mister, they want to ask you a few things, 2 minutes. Okay. Söyle olsun. Okay. Would you like to say something?
Kayserispor'a geldiniz. Duygularınızı ve görüşlerinizi alabilir miyiz?
So you're in Kayserispor, can we learn about your feelings please now?
Yeah, of course, I'm excited. It's first time I work in Turkey as a coach, and I look forward to save the club.
Çok heyecanlıyım çünkü ilk defa Türkiye'de bir kulüpte çalışıyorum. Ve şu anda Kayseri'yi Süper Lig'de tutmak için dört gözle bekliyorum.
Peki dünkü müsabakayı izleyebildi mi Sayın Hocamız?
Did you have any chance to watch the game yesterday?
The last 2 weeks, I've been in contact with the owner of the club, and of course, I watched the last two games together, and I'm happy about the result.
Son 2 haftadır başkanla iletişim içerisindeyim. Tabii ki dünkü maçı izledim ve sonuçlarla alakalı da çok mutluyum açıkçası.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Thank you.